Dünya nefesini tuttu, gözler 2 gün boyunca Antalya'da G-20 zirvesindeydi. Liderleri bir araya getiren toplantılar zincirinden Suriye ile ilgili önemli kararlar çıktı. Türkiye ve Cumhurbaşkanı Erdoğan ev sahipliğinde yapılan zirvede birçok gündem maddesi görüşüldü. Zirveden bir gün önce Paris'te yaşanan katliam gözleri G-20 zirvesine çevirdi. İkili görüşmelere Suriye krizi, terörizm ve mülteci sorunu damgasını vurdu.
Suriye'de DAEŞ'le olan mücadeleyi ele alma fırsatımız oldu.
Suriye konusu G-20 sonuç bildirgesine de yansıdı. Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın Suriye mesajı netti.
Kendi halkını katleden Esed'in Suriye'nin geleceğinde yeri yoktur, olamaz.
Liderler de sonuç bildirgesindeki benzer ifadeleri kullandı.
Başar Esad'ın kesinlikle Suriye'nin geleceğinde bir rolü olmadığına inanıyoruz.
G20'nin bitimiyle birlikte liderler de yavaş yavaş Türkiye'den ayrılmaya başladı. Cumhurbaşkanı Erdoğan zirveye katılan her lidere PTT tarafından bastırılan özel pul defteri hediye etti. Zirvenin sonunda Cumhurbaşkanı Erdoğan, Antalya'da görev alan otel çalışanları güvenlik ve koruma ekipleriyle birlikte toplu hatıra fotoğrafı çektirdi.
Mısır'da 224 kişinin yaşamına mal olan Rus yolcu uçağının düşmesiyle ilgili Rusya Devlet Başkanı Putin'den flash bir açıklama geldi. Putin uçağın terörist bir saldırı sonucu düştüğünü söyledi. Rus İstihbarat Servisi Mısır'ın turizm kenti Şarm El Şeyh kentinden havalandıktan sonra Sina Yarımadası'na düşen Rus yolcu uçağının terör saldırısına uğradığını açıkladı. Rusya Devlet Başkanı Putin'in başkanlığında Rus uçağının düşme sebebini araştırma sonuçlarının ele alındığı toplantıda açıklama yapan Federal Güvenlik Servisi Başkanı Alexander Bortnikov bu bir terör olayıdır dedi. Rus yetkililer ayrıca uçağa yerleştirilen 1 kilogramlık bombanın infilak etmesi sonucu düştüğü yönünde kanıtlar bulunduğunu da açıkladı. Rusya Devlet Başkanı Putin de yolcu uçağının terörist bir saldırıya uğradığını ve patlayan bir bomba yüzünden düştüğünü söyledi. Putin saldırıların sorumlularını bulacağını, özel kuvvetleri bu iş için görevlendirdiğini açıkladı.